Opuntia streptacantha, namı diğer dikenli armut. Son derece lezzetli ve şifalı bir bitki ve meyvesi. Diğer kaktüs türlerine göre biraz daha yaprakları küçük. Dikenleri de öyle mızrak dikenli diyebileceğimiz bir dikene sahip ve üzerinde bol miktarda meyvesi olan, hemen hemen bu şekilde büyüyebilen, en fazla işte 1,5-2 metreye kadar boylanabilen bir kaktüs türü. Meyvesi içi dışının rengi gibi içinin rengi de aynı şekilde. Böyle birçok meyvenin tadının, aromasının karışımını düşünün. İşte yeni olmakta olan çağla, kayısı, erik meyvesinin aromasını düşünün. Başka birçok meyvenin aromasını içinde barındıran son derece lezzetli ve değişik bir bitki. Hafif mayhoş, içerisinde bir miktar çekirdek de var. Çekirdeklerine çok fazla takınmadan kabuğunu soyacaksınız. Tabii ki kabuğunu soyarken de dikkatli olacaksınız. Bir tane kopartalım. Bakın, bazı yerlerde diken olabilir. Mesela şurada böyle tüy dikenler olabilir. Dikenlerine dikkat edeceğiz. Başını sonunu kesip ortasından bir çizik açıp içerisindeki meyveyi çıkarttığımız zaman son derece lezzetli bir içerik ortaya çıkıyor ve onu afiyetle tüketiyorsunuz. Yediğiniz zaman böyle insanın içine bir ferahlık, bir esenlik, böyle bir mutluluk hasıl oluyor ki gerçekten hiçbir meyvenin belki de veremeyeceği o güzel hem raihayı hem de o güzel hissi size Opuntia streptacantha verebilir. Yani dikenli armut verebilir. İmkanı olanlar, iklimi uygun olanlar bu bitkiyi mutlaka yetiştirsinler. Akdeniz ikliminde kış döneminde böyle uzun süreli donların olmadığı yerlerde kolaylıkla yetiştirilebilen bir bitki dikenli armut. Size de şiddetle tavsiye ederiz. Bakın içi de bu şekilde böyle parıl parıl parlıyor. Öyle lezzetli ki şimdi gel beni ye diye davet ediyor. Ben şimdi birazdan bunu götüreceğim. İşte bu güzel bitkiyi Akdeniz ikliminde olanlar bahçelerinde, karasal iklimlerde olanlar da büyük saksılarda evlerinde yetiştirebilir. O kadar çok verimli bir bitki ki yaprağından çok meyvesi vardır. Şu anda sayalım kaç tane yaprak var? 100 tane yaprak varsa belki 500 tane üzerinde meyve vardır bu bitkinin üzerinde. Verimi de son derece mükemmel. Bu bitkinin meyvesini İstanbul'da görmüştüm. Kilosunu 100 liraya satıyorlardı. Gelir getirisi de oldukça yüksek bitkilerden birisi dikenli armut. Tadını bilenler asla vazgeçemeyecektir. Evet, başka bir tanıtım videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.